Merhabalar, ben Emine Eroğul. Efeler Mahallesi muhtar adayıyım. bin dokuz yüz yetmiş Ankara doğumluyum. İki çocuk annesiyim. Kız Meslek Lisesi mezunuyum. on yıl Halk Eğitim Merkezi'nde öğretmenlik yaptıktan sonra Denizcilik Müsteşarlığı'nda Bakan Bey'in sekreterliğini ifa ettim. Ankara Sincan Yozgatlar Kültür ve Dayanışma Derneği'nde Kadın Kolu Başkanlığı yaptım. Kendime güvenerek çıktığım bu yolda yüreği sizlerle dolu olarak muhtarlığa doğru yürüyoruz. Mahallemdeki eksiklikleri fark ettikçe nasıl çözebileceğimizi düşünmeye başladık. İnsanların yaşadığı sıkıntılara çözüm üreterek projelendirdik. Benim için aza demek muhtar demektir. Her azam ehli olduğu projenin başında benimle beraber yer alacaktır. dokuz muhtar dokuz proje diyerek çıktığımız bu yolda yediden yetmişe ulaşmak ve sizleri de desteğini alarak azalarımla beraber yürümeyi hedefledik. Mahallemizdeki ihtiyaç sahiplerine destek vererek işsiz, açsız kimse kalmasın, iyilik kazansın diye adaletimiz ve vicdanımız ile çözüm odaklı sorunlar giderilecek. Sizin için, benim için dil, din, ırk gözetmeksizin hizmet etmek, aile bütçesine katkı sağlamak en büyük hedefimdir. Ben bu işin rantına değil, gücüne ve sevabına talibim. Unutmayın, bir oy vereceksiniz, dokuz muhtar seçeceksiniz.